Selam hepinize. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her şey yolunda gidiyordur. Kasım ayı geldi. Aslında Y K S için Kasım ayı çok önemli. Neden önemli? Artık T Y T çalışmalarının yavaş yavaş e, birinci turunun tamamlanıp artık ikinci, hatta bazıları için üçüncü tura bile geçilebildiği aydayız. Kırılma ayıdır aslında Kasım ayı. Neden? Artık yavaş yavaş A Y T'ye de başlamak e, gereken bir ay. T Y T çalışmalarını tamamlamayan e, arkadaşlar, tamamlayamayanlar biraz panik halinde olabiliyorlar bu dönemde. Ama panik yapmayın, sakin olun. Ama mümkün olan en kısa zamanda en azından birinci turunuzu tamamlayın T Y T'de. Şimdi T Y T'de e, birinci turunuzu tamamladığınızda ne yapacaksınız? Bundan sonra artık yavaş yavaş branş denemelerine başlayacaksınız. Branş denemelerinizin sonucuna göre eksik olduğunu düşündüğünüz e, konulara yeniden çalışacaksınız, tekrar edeceksiniz soru bankalarından ya da konu anlatımlı kitaplarınızdan. Ama konu, konu anlatımına çok ihtiyacınız olacağını düşünmüyorum. Çünkü uzun süredir T Y T çalışıyorsunuz. E, branş denemesi sonucuna göre soru bankalarından biraz soru çözerek o konudaki eksiklerinizi kapatabilirsiniz. Videolar izleyebilirsiniz. Kanalda her türlü T Y T videoları var. Oradan eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Şimdi ben bugün sizlere T Y T matematik branş denemeleri ile ilgili, peşine de hemen geometri ile ilgili önerilerde bulunacağım. Gene tabii ki önerilerde bulunurken kendi bildiğim, kullandığım, güvendiğim kaynakları, yayınları paylaşacağım sizinle. Yani herhangi bir sponsorluk bir şey yok. Bunlar benim kendi bunca yıldır yaptığım tecrübelerden, edindiğim tecrübelerden oluşan liste diyelim. Hadi başlayalım bakalım. Evet, tabii ki e, denemelere kolay bir denemeyle başlamanızı öneririm. Bu hem size moral verecektir hem de biraz soru çözebildiğinizi gördüğünüzde motivasyon sağlayacaktır. O yüzden başlangıç için e, hız ve rengi öneririm size. E, devamında üç D ve Toprak Yayınları da gene başlangıç için uygun olan yayınlardır. Burada tercihi size bırakıyorum. Bir tanesi yeterli olacaktır başlangıç için. Siz kendinizi yeterli görmezsiniz, ikinci ya da üçüncüyü alabilirsiniz. Ama hız ve rengi öneririm size ya da üç D veya e, Toprak Yayınları. Bu grupla bir başlangıç yapın, bir kendinizi görün, şöyle biraz morallenin. Sonra orta düzey endemik ve bilgi sarmalı. Bu endemik aslında tam orta mıdır? Orası şüpheli. Ama bilgi sarmalı mutlaka kullanmanızı öneririm. Kitaplarda da hem T Y T hem A Y T kaynak önerilerinde de sunmuştum zaten bilgi sarmalını hatırlarsanız.
E, denemelerde de, branş denemelerinde de bilgi sarmalı gerçekten çok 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 kaliteli. Mutlaka alın, orta düzey e, bir deneme olarak kullanabilirsiniz. Orta üstü kaynaklar arasında tabii ki üç dört beşi ilk sıraya yazdım. Neden? üç dört beş hem T Y T A Y T kaynak kitabı olarak da çok iyi kaynaklar. Denemeleri de öyle. Yalnız bu denemeler aynı kitapları gibi kolay, orta, zor şeklinde ilerliyor. Yani başlangıçtaki belki ilk denemesi çok kolay gelebilecek ama devamında orta ve üstü e, denemelerle karşılaşacaksınız. O yüzden bu gruba dahil ettim. Ee, yine acilin denemelerini kullanabilirsiniz. Orta üstüdür veya orijinali kullanabilirsiniz. Burada da tercih sizin ama ben ilk tercihimi e, orta üstü de tabii ki e, üç dört beşe veriyorum. E, zor deneme istiyorsanız T Y T'de, ki bunları biraz daha ilerleyen tarihlerde yapabilirsiniz. Gene metin yayınları ya da Apotemi'nin denemelerini yapabilirsiniz zor deneme olarak. Bunun dışında size önerim, yani e, bu branş denemelerini tamamladıktan sonra e, son bir tekrar için, son bir tur için e, Arı Yayınları'nın X-Ray denemelerini öneririm. Bunlar da oldukça güzel. Arı Yayını'nın kitapları da çok güzel. T Y T, A Y T kitapları. Böyle farklı soru tarzları var. E, ihtiyacınız varsa onları da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi son tekrar için Arı Yayınları'nın X-Ray denemelerini önerebilirim. Şimdi bakalım geometride neler önereceğim. Geometri denemelerine geçelim. Geldik geometri branş denemeleri önerilerine. Şimdi önerilere geçmeden önce geometri ile ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Geometri hak ettiği ilgiyi görmüyor. Matematik kadar maalesef ilgi görmüyor. Öğrenciler genellikle kaçıyorlar geometriden. Halbuki geometri o kadar zor bir ders değil. Öyle görmeyle falan zaten alakası yok. Çalışmayla alakalı bir ders. En temel şey geometride üçgenler konusu. Yani siz üçgenleri çok iyi öğrenirseniz eğer, üçgenlerin üzerine diğer geometri konularını inşa edebilirsiniz. Burada biraz analitik farklıdır. Tüm geometri videoları kanalda var. Öneririm size, oradan izleyip konularınızı, eksik konularınızı tamamlayabilirsiniz. Şimdi geometri branş denemeleri e, matematik kadar çok fazla e, kaynak sayamayacağım burada. Zaten çok fazla da yok. Her yayın çıkarmıyor da geometri e, branş denemelerini. Genellikle T Y T genel denemelerinin içinde yer alıyor.
Ama e, tabii ki var. Neler var onları paylaşacağım şimdi sizinle. E, burada da başlangıç olarak, yani kolay bir kaynak e, olarak Yayın Denizi'ni söyleyebilirim. Yayın Denizi'nin geometri branş denemeleriyle başlayabilirsiniz. Gene orta seviye olarak bilgi sarmalını önereceğim size. Gene geometrisi de oldukça güzel bir yayındır. Burada ortanın biraz üstü diyebileceğim orta zor arası acil geometri, çözümlü geometri denemeleri. Bu kitap da çok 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 güzel çocuklar. Bunu da öneririm. Lütfen geometriye de gerekli ilgiyi gösterirseniz o da size mutlaka karşılık verecektir. Bu kaynakları kullanmanızı öneririm. Ee, şimdilik benden bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.